Bilgilendirici kanalından kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik L C Waikiki'ye. L C Waikiki'de şu an karşımızda güzel bir gömleğimiz mevcut. Sade renk, evet, kol ağzı, uzun kollu ve kol ağzı tek düğmeli, çok rahat, çok şık bir gömlek modeli, yanları oval geliyor. Gömleğimizin peşin fiyatı altı yüz, taksitli fiyatı altı yüz altmış altı lira. Ve yine bir başka gömlek modelimiz. Bu gömleğimiz de komple düğmeli ve uzun kollu. Evet, tek düğmeli. Yanları da hafif oval geliyor arkadaşlar. Evet, gömleğimizin peşin fiyatı altı yüz, taksitli fiyatı altı yüz altmış altı lira. Yine bir başka gömleğimiz.
Fırsatlar dünyasına adım at.
Sadelikten hoşlananlar için tamamıyla sade. Evet, uzun kollu, kol ağzı tek düğmeli ve yanlardan oval olan güzel bir gömlek modelimiz. Evet, bu gömleğimiz indirimde, indirimli peşin fiyatı beş yüz, indirimli taksit fiyatı beş yüz elli beş lira. Evet, şortlarımız çok güzel, çok rahat, çok şık şortlar mevcut. Evet, şortumuz fermuarlı ve düğmeli, aynı zamanda beli lastikli ve bağcıklı, cepleri de mevcut. Görüyorsunuz, her iki tarafta da ikişer tane pilesi mevcut. Evet, şortumuzun peşin fiyatı üç yüz altmış, taksitli fiyatı dört yüz. Ve bir başka şort modelimiz, yaz aylarını rahat rahat geçirilebilecek güzel şortlar ve cepleri mevcut. Beli lastikli ve bağcıklı. Ve bu şortumuzun peşin fiyatı iki yüz elli, taksit fiyatı iki yüz yetmiş sekiz.
Ve son derece şık, güzel mini eteklerimiz mevcut. Pileli arkadaşlar. Her iki tarafta da ikişer tane pilesi mevcut. Belini arzu ederseniz kemer takabilirsiniz. Bunun için zemin hazırlanmış ve yan tarafında fermuarı mevcut. Bir tane de düğmesi mevcut arkadaşlar. Ve mini eteğimizin arkadan görünüşü de bu şekilde. Eteğimiz indirimde. Mini eteğimizin indirimli peşin fiyatı iki yüz seksen, indirimli taksit fiyatı üç yüz on bir. Ve bir başka mini etek modelimiz. Bu da son derece şık. Eteğimiz bu şekilde. Üzerinden bir parça gelmiş ayrıca. Şuradan kemerle tutturulmuş ve yanda fermuarı mevcut. Bu şık mini eteğimizin. Evet, bu mini eteğimizin indirimli peşin fiyatı iki yüz elli, indirimli taksit fiyatı iki yüz yetmiş sekiz. Ve son derece şık, güzel bir pantolonumuz mevcut arkadaşlar. Pantolonumuzun cepleri mevcut. Beli kemerli, fermuarlı ve çift kopçalı. Yanlarda birer tane de pilesi mevcut. Bu güzel şık pantolonumuzun. Evet, pantolonumuz mevcut süreçte indirimde. İndirimli peşin fiyatı iki yüz seksen, indirimli taksit fiyatı üç yüz on bir.
Duyduk duymadık demeyin. Kırmızı etiketli ürünlerde yüzde elliye varan indirim başlı misafirlerimiz.
Ve bir başka şık, rahat bir pantolonumuz mevcut.
Çeşit çeşit çoraplarımız indirimli fiyatlarla reyonlarda sizleri bekliyor.
Evet, pantolonumuzun yanlarda birer tane pilesi mevcut.
Fiyat avantajlı çoraplarımızı görmeden mağazadan ayrılmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Cepleri var arkadaşlar. Evet, fermuarlı ve evet fermuarlı ve tek düğmeli geniş paçalı arkadaşlar. Son derece geniş paçaları mevcut. Oldukça da sade bir pantolon modelimiz. Evet, pantolonumuz indirimde. İndirimli peşin fiyatı dört yüz elli, indirimli taksit fiyatı beş yüz. Evet arkadaşlar, güzel bir tuniğimiz var. Tuniğimiz komple düğmeli. Kol ağızları uzun kollu ve kol ağızları gördüğünüz gibi taşlı. Evet, o da ona bir hareketlilik, bir canlılık katmış. Yakası da komple bu şekilde taşlı ve komple düğmeli. Evet.
Tuniğimiz indirimde. İndirimli peşin fiyatı üç yüz altmış, indirimli taksiti fiyatı dört yüz. Ve bir başka tuniğimiz çizgili. Evet, yakasında kocaman bir cebi var. Uzun kollu, kolu tek düğmeli ve yanlar hem oval geliyor hem yırtmaçlı. Evet, bu tuniğimizin peşin fiyatı altı yüz, taksiti fiyatı altı yüz altmış altı. Evet, yine güzel canlı mavi bir tuniğimiz mevcut arkadaşlar. Tuniğimiz uzun kollu. Evet, tek düğmeli ve yanlardan hafif oval geliyor. Tuniğimiz indirimde, indirimli peşin fiyatı üç yüz altmış, indirimli taksiti fiyatı dört yüz. Ve yine bir tuniğimiz var karşımızda, yine sade renkli. Yakasında minik bir cebi var. Komple düğmeli, ayak ucuna kadar gelen uzun bir tunik modelimiz. Evet, kol ağzı bu şekilde tek düğmeli, arzu edilirse katlayıp da kullanılabilir. Gördüğünüz gibi şurada güzel bir model verilmiş.
Duyduk duymadık demeyin. Kırmızı etiketli ürünlerde yüzde elliye varan indirim başladı.
Arzu ederseniz bunu elbise olarak da kullanabilirsiniz.
Hemen alışverişe başlayın. yüzde elliye varan indirim fırsatını kaçırmayın.
Son derece rahat bir e, tunik. Evet, yanlarda yırtmaçları da mevcut. Evet, bu tuniğimizin peşin fiyatı bin iki yüz, taksitli fiyatı bin üç yüz otuz iki. Evet, aynı model yine başka bir renk daha, bunun da yakasında cebi var. Evet, kol ağzını bu şekilde yapabiliyorsunuz. Uzun kollu. Yanlarda bunun da yırtmacı mevcut arkadaşlar. Sade renkli. Az önce dediğim gibi bunu elbise olarak da kullanabilirsiniz. Son derece rahat bir uzun tunik. Peşin fiyatı bin iki yüz, taksiti fiyatı bin üç yüz otuz iki. Evet, yaprak desenli güzel bir elbise modelimiz. Ayak ucuna kadar düğmeli arkadaşlar. Kemerli, bağcıklı yani. Evet, yanlarda yırtmaçlar mevcut. Kısa kollu, çok canlı, çok hareketli, güzel bir elbise modelimiz arkadaşlar.
Elbisemizin peşin fiyatı beş yüz, taksiti fiyatı beş yüz elli beş. Evet, bol çiçek ve yaprak desenli güzel bir elbisemiz var. Elbisemiz sadece bele kadar düğmeli, bele kadar düğmeli, beli lastikli. Evet, düğmesini bir daha göstereyim. Bu şekilde bele kadar lastikli. Evet, yakası bu şekilde uzun, ayak ucuna kadar elbisemiz geliyor ve farbalı. Kolu uzun. Evet, kol ağzı lastikli. Elbisemizin peşin fiyatı dokuz yüz, taksitli fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. Evet, bir başka elbisemiz. Elbisemizin kollarında, iki kolunda, evet, kolları uzun, tek düğmeli ve kol, pardon, çift düğmeli ve kolunda gördüğünüz gibi desenleri var. Her iki kolu da aynı şekilde desenli
Değerli misafirlerimiz, çeşit çeşit çoraplarımız indirimli fiyatlarla reyonlarda sizleri bekliyor.
ve aşağıya kadar düğmeli
Fiyat avantajlı çoraplarımızı görmeden mağazadan ayrılmayın.
ve kemerli.
Keyifli alışverişler dileriz.
Evet arkadaşlar, bu elbisemizin etiketini bulamadım, görevliye sordum. Peşin fiyatı bin iki yüz. Evet, sade renkli güzel bir gömleğimiz mevcut arkadaşlar. Gömleğimizin kolu uzun ama kol ağzını, e, bileğe kadar gelmiyor. Evet, komple düğmeli güzel sade bir gömlek. Evet, gömleğimiz indirimde. İndirimli peşin fiyatı iki yüz seksen, indirimli taksiti fiyatı üç yüz on bir. Ve bir başka gömleğimiz komple düğmeli, düşük kollu. Evet, kolun üstü kemerli.
Ve yüzde elliye varan indirim başladı.
Evet, kol ağzı apeletli.
Hemen alışverişe başlayın. yüzde elliye varan indirim fırsatını kaçırmayın.
Yanlardan hafif oval geliyor. Evet, gömleğimizin peşin fiyatı dört yüz, taksitli fiyatı dört yüz kırk dört. Ve güzel bir bluzumuz var. Yakası bağcıklı. Evet, uzun kollu, kol ağızları lastikli.
Sade renkli güzel bir bluz. Ve bu bluzumuz indirimde. İndirimli peşin fiyatı iki yüz elli, indirimli taksit fiyatı iki yüz yetmiş sekiz. Evet, L C Waikiki Home bölümündeyiz. Güzel bir tabak yemek takımı mevcut. Gördüğünüz gibi. Evet, bunun fiyatı yüz otuz. Tabak fiyatı yüz otuz. Yine bir başka model. Burada fiyatlar bu şekilde. Evet. Evet. Modelleri gösteriyorum. Fiyatları da bu şekilde. Kimisi indirimde tabii ki. Ve bornozlar. Kapşonlu bornozlar var. Büyükler için cepleri de mevcut. Bağcıklı.
Ve yine bir başka bornoz modelimiz, yakasında baskı desenli, kapşonlu, evet cepleri, bağcıkları mevcut. Ve çocuklar için güzel bornozlar mevcut. Farklı desenler, farklı modeller gördüğünüz gibi istediğiniz renk, istediğiniz modeli seçebiliyorsunuz. Çocuklarda da renk ve desen çok fazla, çok model çok fazla. Evet, bornozlar bu şekilde. Dediğim gibi farklı modeller çocuk reyonunda da büyük reyonunda da çok çeşit model ve renk mevcut.